Ağlama gönül, sakın ağlama. Değmeyecek insanlar için kendini boşuna yakma. Gün gelecek, unutacaklar yaptığın her şeyi bir anda. Yakma kendini. Değmeyecek, değmeyecek bunlara. Bir gün gelecek, unutacaklar yaptığın insanlıkları da. Üzüleceksin, ağlayacaksın, feryat edeceksin. Niye böyle yapıyorlar diye düşüneceksin. Sorularına cevap bulamayacaksın. NANKÖRLÜK var kanlarında. Unuturlar yaptıklarını da. Sakın onlar için hayatını adama. Gün gelecek. Çıkacaklar, çıkacaklar karşına. Hiçbir şey yapmamışın gibi bakacaklar, bakacaklar yine yüzüne. Utanmayacaklar, utanmayacaklar. Bunu da unutma. İyilik bekleme onlardan. Kötülük gelecek. Kötülük gelecek karşılığında. Sen iyilik yapsan da bozuk kanları kötülük yapacaklar sana. Sakın, sakın unutma.